Herkese merhabalar. Suite Emlak'tan Ali Timuçin ben. Suite Emlak'ın brokerıyım. Bugün sizlere E İ D S sistemi üzerinden nasıl yetki vereceğinize dair bilgi paylaşımında bulunacağım. Öncelikle bu yetkilendirmeyi yapabilmemiz için T C kimlik numaramız ve e-Devlet şifremizle e-Devlet sistemine giriş yapıyoruz. Ve karşımıza çıkan arama alanına E İ D S yazarak altta açılan menüde E İ D S Taşınmaz İlan Yetkilendirme İşlemleri Ticaret Bakanlığı'nı seçiyoruz. Yetkilendirme yapabilmemiz için ekranın sağ üst köşesinde çıkan yetkilendirme işlemlerini tıkladıktan sonra sahibi olduğumuz gayrimenkullerin listesi karşımıza dökülüyor. Burada yetki vermek istediğimiz gayrimenkulü seçip devam et butonuna basıyoruz. Sonra yetki vermek istediğimiz kişinin yetki belge numarasını ilgili alana doldurduktan sonra sorgulayı tıklıyoruz. Ve karşımıza burada işletmenin bilgileri geliyor. Burada önemli olan nokta yetki bitiş tarihini seçiyor olmamız gerekiyor. Bu minimumda üç ay süreyle verilebiliyor. Ama bu yetkiyi daha sonrasından kaldırıp iptal edebiliyorsunuz veya gerekirse süresini uzatabiliyorsunuz. Zaten sistem otomatik olarak size verebileceğiniz en yakın tarihi gösteriyor. Bugün otuz Eylül olduğu için otuz Aralık tarihine kadar seçim yapabiliyorum. Ve kaydet dediğiniz zaman karşımıza gelen ekranda bize yetkilendirme işleminin tamamlandığına dair bilgi veriliyor. Ve sonrasında bunu yetki vermiş olduğunuz gayrimenkul danışmanıyla bunun bilgisini paylaşıyorsunuz. Aynı zamanda taşınmaz numaranızı da kendisine iletmeniz gerekiyor. Bu numarayla ilgili gayrimenkul danışmanı sistemlerden, portallardan ilanlarınızı aktif edip pazarlama işlemlerinizi başlatabiliyor. Herkese iyi satışlar, iyi kiralamalar diliyorum. İyi günler.